Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak mezarlıklarda yetiştirilebilecek bitkiler hakkında konuşacağız. Mezarlıklar, genellikle huzurlu ve sakin ortamlardır. Bu ortamlarda yetişen bitkiler, hem görsel güzellik sunar hem de anıtsal bir anlam taşır. Mezarlıklarda yetiştirilebilecek bitki seçimi, iklim koşulları, toprak yapısı ve bakım imkanlarına göre değişiklik gösterir. Mezarlık bitkilerinin özellikleri. Dayanıklılık, mezarlık bitkileri, genellikle bakımsız kalabilecekleri uzun süreler boyunca hayatta kalabilmelidir. Kuraklığa dayanıklılık, sulama imkanı sınırlı olabileceğinden, kuraklığa dayanıklı türler tercih edilmelidir. Soğuğa dayanıklılık, kış aylarında da yeşil kalabilen veya erken ilkbaharda çiçek açan türler, mezarlığın her mevsim canlı görünmesini sağlar. Az bakım gerektirmesi, sık sık budama veya gübreleme gerektirmeyen bitkiler, bakım yükünü azaltır. Mezarlıklara uygun bitki özellikleri. Düşük bakım ihtiyacı, sık sık sulama ve gübreleme gerektirmeyen, kuraklığa ve hastalıklara dayanıklı bitkiler tercih edilmelidir. Uzun ömürlü olma, mevsimsel değişikliklerden etkilenmeyen, uzun yıllar yaşayabilen bitkiler tercih edilmelidir. Mezarlıklarda yetiştirilebilecek bazı bitki türleri. Krizantem. Ölüm ve yas sembolü olarak kabul edilen krizantemler, birçok kültürde mezarlıklarda sıkça kullanılır. Farklı renk ve çeşitleri bulunur. Soğuğa dayanıklıdır. Lavanta, hoş kokusu ve sakinleştirici etkisiyle bilinir. Kuraklığa dayanıklıdır. Mor renkli çiçekleri vardır. Sedum, kuraklığa ve soğuğa dayanıklıdır. Hızlı büyür ve yer örtücü olarak kullanılır. Bakım gerektirmez. Karanfil, farklı renklerde ve çeşitlerde bulunur. Hem kesme çiçek olarak hem de saksıda yetiştirilebilir. Anma ve saygı sembolüdür. Menekşe, halk arasında sevgi çiçeği olarak bilinir. İlkbahar aylarında çiçek açar. Nemli toprağı sever. Kazayağı, hızlı büyüyen ve yer örtücü özelliği olan kazayağı, mezarlıkların çimlenmemiş alanlarını kaplamak için idealdir. Acem halısı, yoğun ve renkli çiçekleriyle dikkat çeker. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.